Kürtler halen Türkiye'nin birçok yerinde, özellikle batıda ırkçılığa maruz kalıyor. Kürt işçileri, Kürt emekçileri iş bulmaktan tut ev bulma konusunda birçok ırkçılığa maruz kalıyor. İkinci sınıf insan muamelesi görüyor. Halen dilleri yasaklanmış, halen e, Türkiye'nin birçok okulunda veya eğitim sisteminde Kürtçe ana dili diye bir e, ciddi bir yapılanma yok. Sadece bir takım kurslar dışında e, Kürtlerin temel hakları halen Türkiye'de ihlal ediliyor. Türkiye'nin terör problemi yok. Türkiye'nin çok ciddi bir demokrasi problemi var. Ve biz Almanya'daki Sol Muhalefet Partisi olarak Kürtlerin temel haklarını e, Türkiye'de iade edilmesini talep ediyoruz. E, Başta Sayın Öcalan'a karşı yürütülen tecrit politikasının bir an önce durdurulmasını, Kürtler çok önemli bir faktör. Türkiye, Türkiye'nin demokrasileşme açısından ve Orta Doğu'nun değişim dönüşüm açısından Kürtler çok önemli bir faktör. Başta Sayın Öcalan'a yönelik ve diğer H D P'li siyasetçilere yönelik halen kayyumlar ve baskılar yürütülüyor. Ve biz Sayın Demirtaş'ın ve Sayın Yüksekdağ'ın ve bütün siyasi tutsakların serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Daha önce Almanya'da ve Avrupa Konseyi'nde yer aldığım için özellikle cezaevlerindeki hak ihlalleri çok ciddi bir sorun. Özellikle kadınlara karşı, kadın e, siyasi e, tutsaklara karşı yapılan birçok saldırılar var. Yani Türkiye'de bir sene içinde, gelecek sene içinde seçimler olacak ve biz e, Sol Parti olarak e, özellikle Sayın Öcalan'la görüşmeler yürütülmesini talep ediyoruz. Kürtler çok önemli bir faktör. Türkiye'nin demokrasileşme konusunda, özgürlükler konusunda, basın e, hakları konusunda, kadın hakları konusunda, ekolojik e, talana karşı e, Kürtlerin çok önemli bir faktör olduğunu düşünüyoruz. Bu görüşmelerin bir an önce yürütülmesini talep ediyoruz. Bir yandan Putin ve Ukrayna ve Rusya krizi var. Ama diğer yandan Türkiye, A K P M H P iktidarı, faşist bir iktidar, muhalefete karşı her türlü saldırıyı yapan ve hukuk devletini devre dışı bırakan, basın özgürlük hukuk, haklarını devre dışı bırakan bir iktidarla şu anki yeni hükümet uzlaşıyor ve tekrar masaya oturup Türkiye'yi jeostratejik bir NATO ülkesi olarak ele alıyor. Ve bu Almanya'daki özellikle Yeşillerin de bu politikaya dahil olması çok ikiyüzlü bir politika. Yani H D P'nin kardeş partisi olarak yıllardır sözde H D P'nin Türkiye'nin geleceği açısından ne kadar büyük bir rol taşıdığını Yeşiller de biliyor aslında. Hem doğaya karşı yapılan saldırılar, Diğer yandan demokrasi hakları, kadın hakları, ezilen bütün kimlikler hakkı, haklarını savunan bir partinin bir, pro, bir programı olan ve bütün baskılara rağmen H D P'nin yıllardır Türkiye'nin her parçasında ve Kürdistan'ın her bölgesinde direniş içinde olduğunu takip ediyoruz. Ve özellikle Yeşillerin böyle bir ikiyüzlü politika yürüttüğünü, yani birebir devlet politikasını kopyalayıp aynı şekilde sürdürmesini muhalefet partisi olarak kınıyoruz. Dış İlişkiler Bakanlığı, Sayın Baerbock Dış İlişkiler Bakanlığı'nı devre aldığında feminist bir politika yürüteceğim, yani feminist politika paradigmasıyla ilerleyeceğini belirtmişti. Ee, ve şu an e, görüyoruz ki Türkiye'de özellikle Rojava'da, Rojava devrimi onuncu yılın, yılını kutluyor şu anda. Ve özellikle Kürt kadınları çok büyük bedeller ödeyerek Rojava'da, e, Suriye'de, Irak'ta, yani Kürdistan'ın dört bir parçasında da, DAEŞ'e karşı İslamist e, e, organizasyonlara karşı yürü, çok büyük bir e, direniş sergiledi ve bütün dünya kamuoyu bu direnişe de tanık oldu ve özellikle Kürt kadının ne kadar ağır bedeller ödediğini de hepimiz e, e, hep beraber takip ettik ve şu an Yeşiller feminist dış politikasından söz ediyor ama Türkiye gibi, Erdoğan gibi bir e, iktidarla tekrar masaya oturup normal bir jeostratejik bir partner olarak ele alıyor. Ve burada e, buradaki iki yüzlü politikayı biz Sol Parti, Sosyalist Parti olarak tabii ki eleştiriyoruz ve önümüzdeki süreçte Eylül'den sonra komisyonlar ve parlamento tekrar e, işleyişe geçecek e, ve biz tekrar bu konularda tabii ki komisyonlarda ele alacağız. Ve tabii ki Sayın Öcalan'a karşı yıllardır e, bir tecrit uygulanıyor ve bu tamamen e, uluslararası hukuka karşı bir bir tecrit. Ve Kürtlerin ve Sayın Öcalan'ın demokratik konfederalizm konseptinin Orta Doğu'da, Türkiye'de, Kürdistan'ın birçok bölgesinde kapitalist ve merkeziyetçi devlet sistemine karşı bir alternatif model olunduğu, oluşturul, oluşturduğunu çok iyi bir şekilde dünya kamuoyu takip ediyor. Ama Kürtler, özellikle Kürt Kadın Hareketi Rojava devrimi ile birlikte dünya çapında çok büyük bir başarı elde etti ve bütün dünya kamuoyu buna da tanık oldu. Ve e, feminist bir, hem feminist hem ekolojik hem e, demokratik bir alternatif konseptin uygulanmasının temel kaynağı da Sayın Öcalan ve e, Sayın Öcalan'dır ve demokratik konfederal sistemdir. E, ve bu sistem e, şu an Türkiye'de ve Orta Doğu'da alternatif en güçlü sistemlerden birisidir. E, ve biz Sol Parti olarak tabii ki Sayın Öcalan'a karşı ve bütün siyasi tutsaklara karşı yapılan e, antidemokratik uygulamalarını eleştiriyoruz. Tecrit bir an önce durdurulmalı. Avukatların ve ailelerin ve kamuoyunun e, İmralı'yla tekrar görüşmeler yürütülmesi çok önemli. Türkiye'de bir sene sonra seçimler olacak ve biz burada da dünya kamuoyuna ve Almanya hükümetine ve diğer Avrupa Konseyi'ne de Birleşmiş Devletlere de buradan çağrımız Sayın Öcalan'la tekrar görüşmeler yürütülmesi. Dünya siyaseti genel olarak yani Öcalan'sız bir Kürdistan olmaz, bir demokrasi oluşmaz Türkiye'de. Lerindeki bütün demokratik partilerle, güçlerle, sendikalarla, sivil toplum örgütleriyle bu görüşmelerin yürütülmesi çok önemli. Evet, tabii ki her zamanki bütün ülkelerin ekonomik çıkarları, jeostratejik ve NATO politikalarından dolayı Türkiye'ye karşı sistem içi partiler sessiz kalıyor. Ama diğer güçler, tabii sivil toplum örgütleri, sosyalist partiler, çevreci partiler bu konuda farklı bir bir tutumda. Bundan birkaç hafta önce Hewlêr'den bir delegasyon gelmişti Almanya'ya ve biz K D P'nin bu politikasını o toplantıda ele almıştık. Bir yandan Almanya'da Kürt Almanya Parlamenterler grubu kurulmasını talep etmişlerdi heyet başkanları. Ama diğer yandan K D P'nin burada ne kadar iki yüzlü bir savaş yürüttüğünü de görüyoruz. Bir yanda Türkiye ile ve A K P iktidarıyla ortak bir şekilde hem ekonomik hem güvenlik alanında ortak çalışma çalışıp diğer yandan Rojava devrimine karşı yapılan bu saldırılar, bölgedeki operasyonlar, Kandil'e karşı yapılan operasyonlar, operasyonlar bunlar hepsi K D P'nin onayı altında yürütülüyor ve K D P bir an önce bu bu saldırıları ve operasyonlara karşı daha farklı bir tutum almasını biz talep ettik. Yani yürüttüğümüz görüş, görüşmelerde ve, ve toplantılarda, yani geçmişte olduğu gibi Barzani ailesinin sürekli P K K'ye karşı veya Kürtlerin kazanımlarına karşı bölgede sürekli ittifak yürütüp yani sürekli bir ekonomik çıkar üzerinde yürüt, yürütülen politikalarını biz Sol Parti olarak eleştiriyoruz. Burada ulusal perspektif önemli ve bir an önce K D P'nin bu operasyonlara karşı da operasyonların durdurulması ve Türk ordusunun Irak bölgesinden çıkmasını da biz talep ediyoruz tabii ki.